2019 yılında emekli maaşıyla kıyaslayın, 1000 liraymış emekli maaşı. Bayram ikramiyesi 1000 liraymış ama emekli maaşı şu anda 14.469 lira en düşük olanı, ama bayram ikramiyesi 4.000 lira. Yani emekli maaşı 2019'da %100'den 4.000 lira emekli maaşının %27'sine gelmiş. 4 kat daha değerinden kaybetmiş sadece 2019'a göre. Yine asgari ücrete göre kıyaslayalım. Asgari ücret 2018'de asgari ücretin 62.4'ü iken bugün asgari ücretin 18.1'ine düşmüş. Yine 5 kat bir gelir kaybı var söz konusu. Böyle baktığınız zaman emeklilere verilen bu sadaka diyebileceğimiz 4.000 lirayı asla kabul etmiyoruz. Plan Bütçe Komisyonu'na getiriyorlar, getirsinler ama bu insafsız bir artıştır. Bu emeklileri yok saymaktır. Zaten açlığa mahkum ettiğiniz, zaten 14.400 lira emekli maaşı verdiğiniz emeklileri bir kez daha göz ardı etmektir. Bir kez daha açlığa mahkum etmektir. Ve bu insanın utanacağı rakamı telaffuz dahi etmeyin, çekin, getirin hep birlikte gereğini yapalım ve hiç olmazsa bayrama girerken emeklilerimiz bir mutlu bir müjde almış olsunlar.